Herkese merhaba. Şimdi okula geldim. Sabah sınav vardı. Buradan şimdi B M X T R'ye gideceğim. Sele de hala bu halde. B M X T R'ye gittikten sonra da gelip burada sürmek istiyorum. Güzel şeyler var denenecek. Şimdi sürerek döneceğim çünkü metrobüsün saati geçti. Gitmişken bir de Avcılar Skate Park'ı görürüz. Ah ah. Az mı sürdük burada Kaan ve Serhat'la be. Ve geldik. Şimdi dizlikleri taktım. Hiç takasım yoktu ama bu pedallarla o riski alamam. Üniversitenin en güzel spotlarından biri. Biraz da street yapalım. Sonra eve giderim. Uuu, tertemiz. Oh. Şimdi yeni sele bu. Gerçekten bayağı iyi. Bu kadar beklemiyordum yani. Şu şekilde bu kadar beklemiyordum. Şu kısmı tırtıklı, güzel tutuyor. Onun dışında bayağı yumuşak. Öbür seleler bu kadar yumuşak değil ve bu bu kadar yumuşak olduğu için o kadar iyi tutuyor ki dizleri. Oh.
Oo, çukur varmış. Yukarıdan baktım ama pek görünmemişti. Üniversitede son iki haftadır sınav haftasıydı. Onun için bugün ilk kez sürdüm. Bugün Perşembe. Yani bu akşam editlemem lazım. Muhtemelen çok bir video çıkmaz ama yapacak bir şey yok.